Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Sarı ve pembe rengi kullanacağım. Pembe Lavi marka 206 numara, sarının 428, yeşil ipimde 2 numara. Bu iki ipin markası da Altın Başak arkadaşlar. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çıtı pıtı kolay bir model. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Ve zinciri birleştirdim. 4, 5. İkinci zinciri birleştiriyorum. Ve üçüncü kirpiği de oluşturdum bu şekilde ve sık iğne. 2, 3, 4, 5 ve 6. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine aynı şekilde iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. İki defa doladım. Ve trabzanın üzerine 2, 2, 2 şeklinde tekrar trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Ve birleştirdim. 2 zincirli mini kirpik oluşturuyorum. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim ve sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum.
5 zincir ve birinci kirpik, ikinci kirpik, 3 ve sık iğne. 2 3 4 5 6. Yanındaki tığ battı yuvasını sık iğne ile sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına gevşek bir şekilde ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 4 tane zincir çekiyorum. 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 zincir. 2 zincir mini kirpikler oluşturuyorum. 1 2 3 ve 4. 1 2 3 4 5 6. Zinciri birleştirdim ve sık iğne. 2 3 4 5 6. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. 5 zincir ve birleştirdim. İkinci kirpik, ve 3 2 3 4 5 6 ve birleştirdim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Çiçeği de gayet kolay. Hemen pembe ipimi alıyorum.
Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1, 2, 3 ve 4. Beşinciyi 3 defa milimin ucuna ipimi doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimizi bırakarak trabzan oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve en sonki trabzanın arkasından tutturuyorum. 5 zincir, yine aynı şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Ve iki defa doladım. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hemen bir tane de sarıyla tekrar oluşturalım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Yine buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. 4 tane zincir çekiyorum ve trabzan oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5. de 3 defa doladım milimin ucuna ipimi. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. 2 defa doladım. 2, 3, 4. Birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çıtı pıtı çok da güzel bir model oldu. Yapılışı da çok kolay arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. İki çiçek arası böyle bir tane çimen ekledim arkadaşlar. Gayet de ideal ve güzel oldu. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Modelim ütüsüz, ütülendiğinde daha güzel ve kalıp gibi duracaktır. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.